Mahallenizin dostu örümcek adam sizlerden like istiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Like'larınızı esirgemeyin bu örümcek adama. Şu anda abi yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, videoyu beğenmek ve kanala abone olmak. Hadi bakalım. Bunları yapanlar inşallah arkadaşlar örümcek adam olur ve arkadaşlar inşallah annesi babası ölümsüz olur ve istediği bir şey de arkadaşlar gerçekleşir. İnşallah bunları yapanlar arkadaşlar, video beğenip kanala abone olanlar istediği bir şey olur diyorum arkadaşlar. Lütfen herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın. Yardım edin, yardım edin, lütfen yardım edin. Lan bir dakika, biri bağırıyor. Oğlum kim lan orada? Bir dakika. Yardım edin, lütfen yardım edin. Tamamdır hanımefendi, geliyorum. Şöyle hop arkadaşlar, burada birileri var. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şuradan bir bakalım bir. Ohoho, örümcek adam hoş geldin. Hop, hoş bulduk gençler. Hadi bakalım. Ohoho, seni geberteceğim. Gel bakayım buraya, gel gel. İlk başta seni geberteceğim. Şöyle örümcek ağını buluyorum arkadaşlarınızı. Tamamdır, sen öldün. Tamamdır, bu öldü. Bu neymiş? Bak bir şey düştü. Gençler şimdi e, yapmamız gereken çok kısa bir şey var. Bu kızı bırakıyorsunuz. Ben de sizi öldürmüyorum, tamam mı? Ohoho, sen kimsin lan, sen kimsin oğlum? Ağzını bunu kırarım şimdi. Kim olduğumu hemen göstereyim bakayım. Hop bir dakika. Şöyle bu bir, bu bir. Arkadaşlar şu da hemen şöyle iki ve hop şu da arkadaşlar şöyle hop bir dakika, bir dakika şöyle arkadaşlar şunu da bir geberteyim. Gelin bakayım. Hepiniz gelin. Arkadaşlar şöyle hepsine tek atıyorum. Oh oh oh, gel bakayım lan, gel. Tamamdır, seni en son bırakıyorum. Şöyle seni kendime doğru çekeceğim. Bir dakika. Hatta seni patlatacağım. Geber bakayım. Tamamdır, geberttik onu da. Gel bakayım, en sona sen kaldın değil mi? Sen de geber bakayım. Evet, kızı da kurtardık. Merhaba hanımefendi. Aa, siz hanımefendi misiniz? Ee, şey e, evet yani ben hanımefendiyim. Ee, çok teşekkür ederim örümcek adam. Çok teşekkür ederim ya. Vallahi çok teşekkür ederim. Önemli değil hanımefendi. Alın bakayım. Bunu da alın. Biri size karışırsa bana e, seslenmeniz yeterlidir. Ben buralardaysam zaten gelirim. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tamamdır. Hadi bakalım. Görüşürüz hanımefendi. Hop şöyle geçelim bakalım. Oğlum vallahi bak level bir olarak efsane işlere giriyorum. Hop şuradan bir gidelim bakalım. Oho! <laughs> Çok güzel oğlum lan. Vallahi mükemmel bir his. Vallahi arkadaşlar şöyle gidelim bakalım şuradan. Spider-Man, Spider-Man. Hemen emme gideceğim ve kostümü değiştireceğim. Şuradan bir gidelim bakalım. Hop şuradan gittik mi? Şuradan da şöyle tamamdır. Çok güzel. Hop evime neredeyse geldik. Bu şehir bizden sorulur lan. Bizden sorulur. Şöyle evime de geldik bakayım. Hop Spider-Man, Spider-Man. <laughs> Şöyle uçalım bakalım. Evet geldik. Evimize şimdi geldiğimize göre kimse de görmesin burası bizim evim olduğumuzu. Tamamdır. Şöyle geçtik bakayım. Diğer kostümlerimi de giyineceğim. Hemen şöyle. Aa bak ben, ben iki tane bu kostümden yaptım. Çünkü en fazla giyindiğim kostümüm bu abi. Neyse hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? En güzel kostümlerimi giyineceğim. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bakın normalde buradaki kostümler var ya. Buradaki kostümlerin arkadaşlar en güzeli e, aşağı katta arkadaşlar benim bir tane gizli odam var. Orada saklıyorum abi en güzelini. Kimse görmesin diye. Hadi bakalım abi, bunu tek size göstereceğim.
Arkadaşlar burada gördüğünüz kostümler dışında demir örümcek adam var. Abi e, Iron Man yaptı. Arkadaşlar onun yaptığı bir şey var. Bunu da arkadaşlar depomda tutuyorum. Şöyle göstereyim abi. Abi çok cool bir şey ya. Bunu giyeceğim arkadaşlar. Bu sefer de bununla dövüşeceğim. Abi çok güzel. Bunun özelliklerinde arkadaşlar anında öldürme modu var arkadaşlar. Şu an dokunduğum kişi anında ölüyor arkadaşlar. Direkt ölüyor. Burada da e, okula giderken yanıma aldığım e, şey neydi? Ağ atıcısı ve şey var. Neyse hadi bakalım. Şimdi abi dışarı çıkalım. Ben bununla arkadaşlar dövüşeceğim artık. Şöyle bir gidelim bakalım. Hop arkadaşlar bu arada bu da level e, elli bir kostüm arkadaşlar. Çok güçlü bu. Şöyle gidelim bakalım. Oho! Gördünüz mü? Hop şuradan bir gidelim bakalım. Spider-Man, Spider-Man. Abi şimdi bu videoyu sonuna kadar izleyin. Olacakları görün abi. Şöyle hop bir dakika ters takla da attım abi sizin için havada. Şimdi şuradan bir çıkalım bakalım. Kötü bir adam falan varsa onların binasını falan basmaya gideceğiz. Hey Peter, beni duyuyor musun? Hey Peter, beni duyuyor musun? Ee, efendim e, başkanım e, buradayım, buyurun. Ee, Peter e, neydi? Fisk'in binasında adamlar var. Hemen gidip gebertmen lazım. Hadi bakalım koş oğlum, koş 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 koş. Tamamdır patronum, hemen kapatıyorum ben, koşuyorum o zaman. Tamamdır, hadi görüşürüz. Tamamdır Peter, hadi bakalım koş. Şöyle arkadaşlar gidelim bakalım. Hop demir örümcekten kaçış yok. Arkadaşlar şu binaya ağ attık. Aa, Iron Spider'ın yerine gideceğiz. Hop şuradan bir gidelim bakalım. Şurayı da bir ağ atalım. Abi vallahi bak burası fena. Arkadaşlar çok fena, geldik neredeyse. Tamamdır geldik abi. Fisk'in arkadaşlar gizli yeri burası. Evet bahsedilen yere geldim. Şimdi hemen saldırıya başlıyorum. Şöyle şu gemideler arkadaşlar. Şimdi şöyle nasıl girsek ben de bilmiyorum. Hop şuradan gidelim bakalım. Bizi fark etmemeleri lazım. Tamamdır abi, şimdi Iron Spider olarak da valla zorlanacağız baya. Şimdi durun bakayım. Abi bu görev bizi zorlayacak biraz arkadaşlar. Şimdi bekleyin be. Hop abi bir dakika, bize birkaç şansı fark etmiş olabilir. Şöyle ben bir o tarafa doğru bir ağ atayım. Gençler selam bakayım. Bana Fisk'in yerini söyleyin. Hemen sıkı bırakayım, tamam mı? Ohoho. Gel bakayım buraya, gel bakayım. Fisk babamızın yerini söylemeyeceğimi mi zannettin oğlum? Gel lan aşağı gel. Gel bakayım buraya, gel lan. Gel gel gel. Sen gel bakayım. Sen arkadaşlar bu hak etti yani ölmeyi. Şimdi bekle bakayım. Beyler bakın konuşmak istiyorum sadece. Hayır biz konuşmak istemiyoruz lan, ağzını burnunu kırdım. Gel lan sen, gel gel. Arkadaşlar şu çok fazla konuşuyor. Geber bakayım, sen de geber. Arkadaşlar burada başka adamlar var mı? Hop bir dakika durun bakayım. Hop şöyle ağımızı atalım. Şuradan bir gidelim bakalım. Hop gel bakayım. Sen de öldün. Tamam güzel. Bakalım başka buralarda var mı? Gel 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 gel. Daha ölmedik oğlum. Aferin. Aferin sana. Arkadaşlar bir insan bu kadar salak olamaz ya. Bir insana valla bu kadar salak olamaz. Şöyle anda öldürün de arkadaşlar. Aktif değil daha. Neyse hemen şöyle içeri girelim bakalım. Geber kanka, sen de geber. Vallahi oğlum zorlamayın ya. Vallahi zorlamayın. Arkadaşlar yukarı kata da çıkacağız. Şöyle geberin bakayım. Sen de geber, sen de geber. Tamam arkadaşlar hemen hızlıca gebertiyorum. Gel gel gel. Gel hadi bakayım. Son sözün var mı? Geberteceğim. Aynen gebertin şu anda. Arkadaşlar odalarda da bir var. Hop şöyle bir tane dokunuyorum zaten ölüyorlar. Şöyle arkadaşlar.
Bu kostüm demir kostüm arkadaşlar çok iyi. Bu arada buraya kadar izleyenlere kesinlikle bir şey soracağım. Durun. Bakın durun. Video sonuna kadar izleyenlerin inşallah annesi babası ölümsüz olur. Hem de arkadaşlar en sevdiğiniz ee, neydi ya? Ya en sevdiğiniz arkadaşlar süper kahraman hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım lütfen yazın arkadaşlar. Şöyle geçelim bakalım. Şu şalteri de açalım. <laughs> Gelin bakayım bu tarafa da. Gel gel gel. Arkadaşlar şurada da biri var. Kanka sen de gebertmek istiyorsun, gebermek istiyorsun galiba. Hayır, seni geberteceğim, geberteceğim. Aynen şu anda geberttin arkadaşlar. Geberdim şu anda. Aa öldüm lan, vallahi öldüm ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Ya öyle adamlar var ki arkadaşlar, çok değişik yani. Neyse hemen şuradan da bir çıkalım bakalım. Hop şöyle geçtik mi? Tamam şimdi abi bu tarafı hallettik. Yukarı kata çıkıyorum. Hemen şöyle çıkalım bakalım, sen de geber. Kanka bakın vallahi gebertmek istemiyorum hepinize. Şöyle şuradan da bir yukarı çıkıyoruz. Hop şuradan arkadaşlar şunu bir geberteceğim. Şunu da abi, abi beni gebertme abi. Beni, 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 beni gebertme abi. Beni lütfen gebertme. Sen neden gebertmeyeyim lan? Bakayım. Şimdi şöyle kostümü çıkartacağım. Bekle. Sen neden gebertmeyeyim? Abi ben sana patronumuzun yerini söylerim. O, onu, o, onu gebertirsin. Hadi bakayım söyle. Söylersen eğer, doğru söylersen senin e, canını almayacağım, tamam mı? Abi, abi ha ha hangarda abi, hangarda, e, ar, ar, arka mahalledeki hangarda, arka mahallede. Tamamdır. Hadi bakalım, seni gebertmiyorum. Aferin. Oğlum bak bu tarz şeylere de bulaşma, tamam mı? Tamamdır abi. Tamam. Görüşürüz abi. Büyük hayrandım. Tamamdır, hadi bakalım. Arkadaşlar adamın eli ayağı titredi yalnız ölecek diye. Ben de ölsem ben on katı olurum arkadaşlar yani. Evet biz korkmuyoruz. Neredeyiz arkadaşlar? Şimdi şuradan bir gidelim bakalım. Abi tabii ki de çok normal. Adamın elini titremesi. Abi şimdi bu hangar nerede acaba ya? Arkadaşlar bakalım bir. Aha kameram yakınlaştı. Oo arkadaşlar orada olabilir. O zaman bir örümcek atalım. Arkadaşlar şuradan bir gidelim bakalım. Vallahi bu nasıl bir yer? Burası hangar mı? Arkadaşlar aynen tek hangar burada burası yani. Bakalım abi başka yerler var mı? Yok arkadaşlar başka hangar yok. Orası hangar. Bir içine bakalım bir. Oh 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 Spider-Man hoş geldin. Ve öldün salak seni. Lan oğlum nasıl lan? Bir dakika arkadaşlar nasıl öldük biz? Vallahi nasıl öldüğümüzü anlamadım. Oğlum bekle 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 bekle. Arkadaşlar o fiski gebertmemiz lazım bizim. Şöyle hop abi nerede lan burası? Oğlum biz nereye geldik? Bir dakika arkadaşlar onu bile bilmiyoruz. Vallahi abi çok kötüyüz yalnız şu anda. Oğlum bizi gebertti lan bildiğin. Bizi vallahi bildiğin gebertti. Bekle arkadaşlar şöyle gidiyoruz bakalım. O hangar neredeydi ya? Yeri de kaybettim. Oğlum geldim vallahi geldim. Tekrardan geldim. Arkadaşlar bu nasıl beni bayılttı lan böyle?
Abi bir dakika, bir daha geldim arkadaşlar. Şöyle bir dikkatli olalım bakalım. Neredesin lan Fisk? Fisk neredesin arkadaşlar? Şöyle bir çıkalım. Abi kaçmış. Tabii ki de kaçmış arkadaşlar. Benim benden korktu kaçtı. Abi bu beni nasıl gebertti anlamadım arkadaşlar ama vallahi bir şekilde bunu gebertti. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda geberteceğim. Sağda bir tane video var. Solda da arkadaşlar kanalımız var. Sağdaki videoyu izleyen arkadaşlar herkesin annesi babası ölümsüz olsun. Solda da arkadaşlar kanalıma abone olanların herkesin annesi babası ölümsüz olsun. Hadi bakalım, herkes sağdaki videoyu tıklasın. Soldan kanalıma abone olsun. Tıkla. Bak seni bekliyorum ha. Vallahi bekliyorum seni. Görüşürüz.